Silah oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar silah oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, silah oyunu oynayacağız. Şimdi gireceğiz arkadaşlar. Silah oyunumuza girdik. Arkadaşlar, silah oyunumuzu oynayacağız. İşte şimdi oynamaya başlıyoruz. Arkadaşlar, bu oyunu da seveceğinize inanıyorum. Bu oyun da güzel çünkü bu oyun bu oyun çok güzel. Arkadaşlar bakın. Açılışı da güzeldir. İnşallah sevmişsinizdir. Silah oyunu arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Kolay. Öğretiyor bize arkadaşlar. O- oyun güzel. Arkadaşlar, oyundan çıktı. Oyundan niye çıktı anlamadım. Bir daha gelelim biz. Hmm, arkadaşlar oyunu yanlış açmışız. Oyundan hep çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten de çıkıyor oyundan. Oyuna gir. Arkadaşlar, oyuna giriyoruz. Arkadaşlar, oyuna girdik yeniden. Biraz bu karışık oldu ama kolay. Kolay. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Yeni daha.
Campaign mode.
Arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Arkadaşlar, bir elimizde oynayacağız arkadaşlar. Güzel oyun sevdiyseniz arkadaşlar bunu YouTube'a açacağım. Geliyor arkadaşlar düşman. Burada şu an.
Pretty good.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel oyundur, inşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar görüyorsunuz, uzun video oldu bu. Uzun olacak zaten. Peşat. Evet arkadaşlar, şu an bu silahı aldım. Arkadaşlar kazanıyorum. Arkadaşlar zaten bu oyunda kazanmak önemli. Pet ya arkadaşlar. Arkadaşlar ateş ediyor. Geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir yerden ateş ediyor ama göremiyorum arkadaşlar. Adamı göremiyorum. Evet burada. Peşa. Düşman da var arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar videomuz devam ediyor arkadaşlar. Videoya abone, like, beğeni, yorum patlaması yapın. Arkadaşlar çok güzel video olduğuna inanıyorum. Gerçekten de bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kazandık arkadaşlar. Yani teker teker arkadaşlar kazanıyoruz. Gerçekten de muhteşem bir oyun oldu. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Güzel güzel oyun oldu. Oynuyoruz şu an.
Kadının çocuğu seni. Arkadaşlar üçüncü Levent bu. Üçüncü Levent'e geçtim. Gördüğünüz gibi. Oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Campaign mode.
Arkadaşlar bu videomuz çok güzel olacağına inanıyorum. Güzel oldu zaten.
It's only a scratch.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
What the hell?
devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar yeter mi? Bilmiyorum ama arkadaşlar devam edelim.
Pretty good. Great job. Enemy down. It's only a scratch. What the hell?
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatayım. Bu kadar yeter. Yani bayağı bir oldu arkadaşlar. Yani nereden baksanız çok oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi video oyunumuzu kapattık. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bunu ben YouTube'a yayınlayayım. Görüşürüz arkadaşlar.